Aziz müminler, yarın Muharrem'in 10. günü olduğunu sizlere söylemiştim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu güne dair oruçla ilgili olarak bir hadis-i şerifi var. Afdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil muharram ve afdalus salati ba'del feridati salatul leyl. Ramazan ayından sonra tutulan orucun en faziletlisi Allah'ın ayı diyeceğimiz Muharrem ayında tutulan oruçtur. Ve bilin ki farz namazlardan sonra en faziletli namaz da geceleyin kalkıp kılınan namazdır. Yani teheccüd namazıdır. Bu hadisi şeriften anladığımız Muharrem ayında tutulan bu orucun çok faziletli olduğudur. Ebu Katade radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e bir sorunun sorulduğunu, bu sorunun Aşure günü orucuyla ilgili olduğunu bize aktarıyor ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın bugün tutulan orucun yukeffiru senetel madiyete, geçmiş yıla ait insanoğlunun hatalarına, kusurlarına, günahlarına bir kefaret, onların affına bir vesile olduğuna dair bir müjdeyi aktarıyor bize. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İbni Abbas Hazretlerinin bize aktardığı rivayetle Rubeyyi' binti Muavviz isimli bir hanım sahabinin aktardığı hadise ile şunu ortaya koyuyor ki hadisler, Peygamber Efendimiz Aşure günü orucunu tutmamızı bize bir sünnet-i seniyye olarak bırakmıştır. İbn Abbas Hazretleri bu şekilde Peygamberimizin bu orucu tutmamızı emrettiğini aktarıyor. Rübeyyi binti Muavviz isimli hanım sahabi de diyor ki, biz Peygamberimiz emrettiği için o gün orucunu tutardık. Çocuklarımıza da tutmaları için teşvikte bulunurduk. Hatta onlara da oruç tuttururduk. Akşama doğru karınları acıkıp da işte huysuzluk yapınca yünden oyuncaklar yapar, onları oyalardık ki iftar saatine kadar sabırlı olsunlar diye.
Bir hanım sahabinin ibadeti yaşarken bir de evladına yaşatma şuurunu ve nasıl bu sünnete sahip çıktığını görüyoruz. İnşallah aziz müminler, tutan kardeşlerimiz bugünden itibaren tutmuşlardır. 9, 10 ve 11. günleri tutmak sünnet-i seniyyeye muvafık olan bir davranıştır. Efendimiz istemiştir ki Yahudilerin de ehli kitabın da çok önemli buldukları Hazreti Musa'nın Firavun'un askerlerinden kurtulup da o Kızıldeniz'de boğulmadan Mevla'nın ikramı ile karşı tarafa geçmelerine imkan sağlanan bir güzel gün olduğu için ehli kitap da bugünü oruçlu geçirir idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, biz Hazreti Musa'nın kadrini sizden çok iyi biliriz buyurmuştur. Ve bu orucu tutarken de ehli kitaba benzememek için, bu da çok önemlidir, ya önündeki 9. günü 10. günle birlikte tutmamızı ya da 10. günle birlikte 11. günü tutmamızı tavsiye etmiştir. Birçok kardeşimiz 9, 10, 11'i tutarlar. Efendime söyleyeyim, bazı kardeşlerimiz ya 9, 10 ya da 10, 11. günleri tutarlar. Ama sadece bir gün tutabilirim hocam diyene de bu sünneti yaşaması adına asla kapıyı kapatmamak lazım. Çünkü Aşure günü özellikle bizatihi değerlidir. Ne olur gayret edelim, hiç olmazsa yarınımızı bir pazartesi günüdür ve Aşure günüdür, oruçlu olarak geçirelim. Aziz mümin kardeşlerim, İnşallah Mevlamız tuttuğumuz bu orucu açarken Kerbela'da şehit düşen Hazreti Hüseyin'i de hatırlamayı bize nasip eylesin. Hazreti Hüseyin'in kanının düştüğü ve bir daha iflah olmayan o coğrafyada şu anda yaşananlara da Rabbimizin bir son vermesini ondan dileyelim. Şunu bilmenizi isterim bilgi olarak. Yarın tutacağımız aşure orucunun Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilişiyle bir alakası yoktur. Çünkü bir alaka kuramayız. 61 yıl sonra hicretten şehit edilen Hazreti Hüseyin'in bu şehadetinden Ta 61 yıl önce Resulullah Efendimiz zaten bize bu hadisi şerifleriyle bugünün orucunu tutmamızı emrediyordu. Yani toplumda var olan bir yanlış anlayış var. Biz Kerbela için değil, sünnet-i seniyyede emredilen Muharrem'in 10. günü aşure olması münasebetiyle oruç tutarız ama Hazreti Hüseyin'i de unutmadan. Rabbimiz o Peygamberimizin ciğerparesi Hazreti Hüseyin Efendimiz'e, Hazreti Hasan Efendimiz'e, onların idealine gerçek manada sahip çıkmayı, Ehl-i Beyt'in kadrini kıymetini ayetler ve hadislerle emredildiği üzere bilmeyi, aynı şekilde o yüce Resul'e hayatı boyunca ashab olan tüm ashab-ı kiramı gönülden sevmeyi hepimize nasip eylesin. Mevlamız hepinizin işini gücünü rast getirsin. Muharrem ayı ve hicri yılımız her birimize hayırlar vesilesi olsun inşallah. Hasreten İslam dünyası için. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahi teala'l Fatiha. İşrak namazlarınızı 2 rekat kılarak gitmenizi tavsiye ederim. Yeni gelen kardeşlerimiz için bilgi olsun. Kerahat vakti çıkmıştır.